Kilo almak tamamen genetik mi yoksa yaşam tarzı mı belirleyici? Gelin obezitede genetik faktörlerin rolünü bir inceleyelim. Araştırmalar obezitenin genetik faktörlerden yüzde kırk ile yüzde yetmiş arasında etkilendiğini gösteriyor. F T O, M C dört R ve L E P R gibi bazı genler iştahı, yağ depolamayı ve metabolizmayı doğrudan etkileyebilir. Eğer ailenizde obezite öyküsü olan bir birey varsa kilo almaya yatkın olabilirsin. Peki genetik yatkınlık kesin kilo alımı mı? Genetik yatkınlık kilo alma riskini artırabilir ancak yaşam tarzı değişikliğiyle bu etkiyi dengelemek mümkün. Araştırmalar sağlıklı beslenme ve düzenli fiziksel aktivitenin genetik faktörlerin olumsuz etkilerini büyük ölçüde azaltabildiğini gösteriyor. Epigenetik etkiler ve çevresel faktörler. Epigenetik mekanizmalar genlerin nasıl ifade edildiğini etkileyerek stres, yetersiz uyku, işlenmiş gıdalar ve sedanter yaşam tarzı genetik yatkınlığı olan bireylerde kilo alımını hızlandırabilir. Örneğin kronik stres kortizol seviyesini artırarak yağ depolamayı tetikleyebilir. Sonuç olarak kilo almak kader değil. Genetik faktörler kilo kontrolünü zorlaştırabilir ama belirleyici olan senin yaşam tarzındır. Dengeli beslenme, düzenli egzersiz, kaliteli uyku ve stres yönetimi ile genetik risklerini minimize edebilirsin. Unutmayın, kilo vermek herkes için farklı bir süreçtir. Önemli olan sürdürülebilir, sağlıklı alışkanlıklar edinmek.